Merhaba arkadaşlar. Bugün bu sezonda biriktirdiğim 30 tane büyük kutuyu açacağız. Acaba karakter çıkacak mı? Başlayalım. 3 iyi gibi. Yok arkadaşlar, boş. Yok, buna kesinlikle. Vay, güzel bir tane 42 jeton çıktı. Ben bunları biliyorsunuz. Şu an bazı kasmaya karar verdim. Gel buraya. Geçen sezonda çıkmıştı hatırlarsınız bas. Eşya güzel. <gasps> Arkadaşlar bir parlıyor ve güç puanı yok artık. Dünyada böyle bir şey görmedim. Açayım mı? Açtım gitti. Ya aksesuar. Olsun. Bu karakter şansı arttırır. Allah, az kalsın ruhuka veriyordum arkadaşlar. <laughs> Biraz sakarım. Bu da boş. Bu da boş. Eskiden bir eşya jeton çıkıyordu. Artık onlar da çıkmıyor demek arkadaşlar. <laughs> Ay ya, Allah'ım yarabbim. Demek ki eşyalar oyundan kaldırıldı arkadaşlar. <laughs> Yok artık 110 yazdı ya. Para. O kadar da karakter çıkmayacağım demezsin arkadaş. O bonus. Jeton katlayıcı. Olsun, bu da ilk bonusumuz arkadaşlar. 30 kutu bitti neredeyse, ilk bonusumuzu çıkardık. Ya çıkmıyor, çıkmıyor. Yok artık 400 oldu oğlum, bu ne? <laughs> Ben artık direkt geçiyorum. Vay be. Geçmem lazımmış demek ki. Hop. Cumburlop. Bunu da aç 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 aç. Aç. Yok, bunun da boş. Öyle bir tıkladım ki <laughs> ses geldi.
Öyle yapma.
Jeton güzel. Oyundan kaldırıldı sandım ya. Yok ya, çıkmıyor.
Ne kadar kaldı be? Bir tane daha jeton arkadaşlar. Şu an benim jetona ihtiyacım yok aslında. Surge'ün bütün hepsini fullledik. Ve biliyorsunuz Surge benim tek eşyası olan karakterim. <laughs> Sen jeton boş boş çekiyor. Neyse çabucak beni daha fullleyeyim de. Yani ona jeton çıksın. Kizir. Yok artık yani. 8. Hayır, bitiyor. Arkadaşlar bugünkü maceramız biraz kısa sürdü galiba. Hop. Sonuncudan iki tane karakter çıkıyormuş. Düşünsenize. İki tane çık. <laughs> Oyun benimle dalga geçiyor bildiğin ya. İki dedim ama aşağı çıktı. Oo. Tıp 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 tıp. Öyle atıyor. Dın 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 dın. Oo. Daha arkadaşlar yeni fulllemiştik. Bazı 9'a ve şimdiden yıldız gücünü çıkardık. Fullediğimizde aynı gün çıkardık. Var ya bizdeki şansa bak be. Az önce şanssız diyordum. 3. Son 3 tane. Hayır bitiyor. 2. Bu sefer arkadaşlar yine aynı taktiği kullanacağım. Cookie taktiği. <laughs> Cookie taktiği. Öyle deyince de garip oluyor. Cookie. Cookie, cookie, cookie. Cookie, cookie. Ve bitti arkadaşlar.
Güle güle.
Ya.